Ne oldu lan? Korkuyorum abi. Ee ne oldu? Kolum kırılır. Hı. Alçıyı alırlar. Hem merak etme. Annem yemeğini getirir. En kıymetlisi sensin nasılsın? Öyle deme abi ya. Hepimizi seviyor işte. İyi tamam bir şey demedik. Bak gözlerini kapat şimdi. O niye? Allah Allah. Oğlum ne kadar çok soru soruyorsun. Kapat gözlerini. Şimdi durmadan pedallara bas tamam mı? Bak ben arkandayım tamam mı? Bas pedalları. Aç şimdi gözünü. Sürüyorum. Tek başıma sürüyorum. Başın sağ olsun. Bana bisiklete sürmeye abim öğretmişti. Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> بسم الله الرحمن الرحيم يا من والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. Ne yaptın sen? Ne yapmışım? Biz acımızı içimizde yaşarız. Ele göstermeyiz. Bilmiyor musun sen bunu? Hem biz... Ben sizden değilim. Hiçbir zaman olmadım. Bundan sonra da olmayacağım. Ben benim anne. Hem ben sana bunu söyledim. Her şey hallolsun. Bir dakika bile durmayacağım. Sen ayda gideceğim buradan. gördün işte benim ailem bu. Ben bu değilim. 18 yaşında vurdum kapıyı çıktım gittim. Bir daha da geri dönmedim. Şimdi... Herkes tehlikede. Sadece ailemde değil. Mahalle, cenazede gördüğün insanlar... Hepsi. Çözüm üretemezsem Hepsi zarar görecek O yüzden buradayım Yani Yani buradayım Burada olmak zorundayım Sana da Kal diyemem Bir toplantı yapılacak Tehlike ortadan kalkacak istersen gidersin. İstersen... Sana söz veriyorum. Belalar bitince alıp başımıza gideceğiz buradan Çok ama çok mutlu olacağız Yemin et Her şey yoluna girince Her şey yoluna girince gideceğiz Yemin ederim Seni seviyorum adam. Seni seviyorum kadın Efendim İsa. Nedis babanın odasında seni bekliyor.